Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şimdi ben bu videoyu cuma günü paylaşacaktım. Perşembe gecesi edit yaparken Deniz sancılandı ve hastaneye gittik. Bebeğimiz oldu. Öncelikle iyi dilekleriniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlı bir süreçte videoyu geciktirdim. Tam böyle editi bitirdim, paylaşacağım. Bir ses geldi ve apar topar gecenin 2.30'unda hastaneye gittik. Yaklaşık 19 saatlik bir süreç oldu ve 19 saat sonunda Luna dünyaya geldi, kızımız. O yüzden videoyu biraz geç atıyorum. Kusura bakmayın. Şimdiden de kanala abone olursanız. Bu arada 250 abonemiz vardı. Bundan bir video önce. Bir video sonra yaklaşık 250 abone geldi. 500 abonemiz var ve son 500 abone kaldı. Şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Destek olursanız çok ama çok mutlu oluruz. Şimdi hadi hep beraber kısa bir ev turu, ev fiyatları ve araba fiyatlarına bakalım. Hadi gelin. Herkese selamlar, sevgiler. Bugün Paraty'deki, Brezilya Paraty'deki kaldığımız evi tanıtmak istiyorum sizlere. Şimdi kaldığımız ev müstakil bir ev. Dubleks, yani girişte böyle salon, bir yatak var ve mutfağı var. Üst katta da iki oda ve banyosu var. Şimdi burası normalde Airbnb'ye günlük kiralanan bir daire. O yüzden her yerde yatak var. Bu altta bir yatak var, burada bir yatak var. Girişi var. Girişten sonra burada bir mutfağı var, altılı ocağı var. Yani hostel gibi de kullanılıyor. Ayrıca ocağı göstermek istiyorum. Böyle altılı büyük bir ocağı var. Bakın fırını göstereceğim. Fırın çok acayip. Biz çalıştıramamıştık. Ev sahibi geldi gösterdi. Şimdi bunu böyle çekiyorsunuz. Bunu buradan açıyorsunuz ve basılı tutmanız gerekiyor. Şöyle açtık. Açtıktan sonra basılı tutarken şunu şöyle böyle yakıyorsunuz. Bu bayağı bildiğiniz gazlı ocak yani. Şununla aynı olay. Şöyle şöyle yavaşça bırakıyorsunuz. Ben şimdi hızlı bırakacağım, sönecek. Yavaşça bıraktınız. Böyle derecesi de bu şekilde ayarlıyorsunuz. Ona göre kısılıyor, açılıyor. Şimdi bunda şöyle bir olay var. Yemek tavuk yapmıştık. Üstünü kurutuyor komple. Çıtır çıtır oluyor. Güzel. Fakat böyle bir kek falan yapacağınızda farklı bir pişirme olayı oluyor. Yani buharıyla mı pişiyor artık, nasıl pişiyor anlamadım ama çok değişik bir pişme yöntemi oluyor. Yaklaşık 12 tane yatak var burada. Kat kat böyle ranzalar olup yer yatağı yapıp falan 12 kişi kalabiliyor. Biz 3 kişi kalıyoruz. Girişimiz böyle. Geniş bir mutfağımız var. Böyle gırgır öten bir dolabımız var. Girişte de bir dolap vardı, o bozuldu. Bunu getirdiler.
Üst kata çıkıyoruz. <coughs> Merdivenler falan çok tatlı. Banyo bu şekilde küçük, fresh, ferah bir banyosu var. Evet, burada duş başlığı yok. Duş başlığı şu. Küçük bir hortum. Ucunda şey var. Şunu şöyle çekiyorsunuz. Buradan çıkıyor. Basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Burada da termostat var. Isıtıcı. Yani küçük bir kombi gibi. Çok sıcak, sıcak, ılık, soğuk diye 4 ayarı var, o kadar. Buradan açıyorsunuz. Buradan su geliyor. Birazcık az gelişmiş teknoloji. Banyosu böyle. Daha sonra bir odası burası. Burası gündüz çok güneş alıyor. Şu an akşam. Her odada televizyon var. Salonda ve bu iki odada televizyon ve vantilatör var. Hem yukarıda hem karşıda. Burada böyle bir yatak var. Burada da böyle bir yatak var. Biraz daha kullanılan kıyafetleri falan var. Burada çok tatlı bir balkonu var. Akşam diye çok net gözükmeyecek muhtemelen ama şöyle bir göstereyim. Burada çamaşırlarımız varmış. Burada bir hamağı var. Ve bu balkon ıslak mı bilmiyorum. Şöyle çıkalım. Balkon belediyeye bakıyor. Tam karşısı belediye. Şurası deniz. Buraları sabah da göstereceğim. Şimdi kısa akşam bir ev turu oluyor. Akşam kısa bir ev turu oluyor. Şurayı kapatayım. Çıkamıyorum. Bu odadan sonra bir de karşıki oda var. Odalar çok farklı bir mimariye sahip. Bu odaya giriyorsunuz. Burası büyüklüğü. Bir aynası var. Buradan yukarıya çıkıyorsunuz. Burada iki kişilik bir yatak var. Burada biz kalıyoruz. Bu da Luna'nın yatağı olacak. Da Luna'nın oyuncağı. <laughs> Bezli falan var bunun. Biz bunun şeyini, provasını falan yapıyoruz. Alt bez değiştirme falan. Burada da böyle Luna'nın hoş geldin Luna kapı süsü var. Bu odada da televizyon var. Vantilatör var. Gece acayip fazla sinek oluyor. Burası da kapı girişine bakıyor. Burası kapı girişi. Buradan çarşıya inebiliyorsunuz. Evimiz bu şekilde. Böyle minnoş, minnak, hoş bir ev. Yaklaşık 50 metre. Hastanenin bir arka sokağında, hastaneye yaklaşık bir 50 metre. Çok yakın ve kullanışlı olduğu için normalde evler 200 dolarla 600 dolar arasında burada.
Ayrıca balkon değil dışarısı bu şekilde çok güzel. Şuraya her sabah sinek kuşu geliyor. Burayı sabah da çekeceğim evi. Yani ev ve manzaraları sabah da çekeceğim. Çok tatlı bir evimiz var. Ferah. O bizim oda çok fazla güneş almıyor ama ben çok seviyorum. Çok tatlı bir oda. Evimiz böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kısa bir video oldu zaten. O yüzden sonuna kadar izlemenizi öneririm.
Şimdi gelelim Brezilya'daki araç fiyatlarına.
Herkese çok teşekkürler.
Şöyle düşük ücretli ve yüksek fiyatlı araçlara bakalım. Mesela Range Rover Discovery 172 bin peso. Pardon, real. 172 bin real. 3 ile çarpıyorsunuz, TL'yi buluyorsunuz. Yani yaklaşık 500 bin lira. 77 bin kilometrede 2015-2016 model. Beyaz renk, oldukça da şık. Türkiye ile kıyaslayacak olursak şu an ne kadar oldu bilmiyorum ama burada bu arada en çok satan araç Jeep'in Renegade modeli. Onun fiyatına da bakacağım. Çok merak ediyorum. Daha önce de bakmıştım zaten fiyatlarına. Türkiye ile kıyaslamamıştım. Türkiye fiyatına da bakacağım. Şimdi burada 172 bin real Discovery Sport. Geliyoruz hemen sahibinden ne? Oradan 2015-2016 model muadil olarak ne var? 2017 var. 1 milyon 350 bin. Brezilya'da 500 bin lira falan yapıyordu Türk lirasıyla. Burada da Türkiye'de de 1,5 milyona yakın, 1 milyon 1,5 milyon arası. Yani genel olarak %100 fiyat farkı var. İki katı Türkiye'de aynı araçların fiyatı. 1 milyon 120 bine varmış. 940 bine 2016 model. Mesela bu olabilir. En muadili 940 bin. Burada da 500 bin. Hemen başka bir araca bakalım. Biraz daha uygun fiyatlı bir şeye bakabiliriz şimdi. Fiyatlar genelde gördüğünüz üzere 46 bin real, 58 bin real, 38 bin real. Jeep Compass 2018 model 109.900 real. 100 bin real dersek 300 bin TL. 2018 model Jeep Compass 300 bin lira. Burada yine beyaz renk. 83 bin kilometrede. Otomatik vites. Hemen gelelim yine sarı siteye. Sarı sitede de Jeep modellerine bakalım. Renegade'ye birazdan geleceğim. Jeep Compass modeli. 2018'de, 2019'da 725 bin lira. 2017'si 675 bin lira ya koymuşlar. Yani Brezilya'da 300 bin lira olan Jeep Compass Türkiye'de de 675 bin lirayla 725 bin lira arasında bir fiyat. 700 bin lira demek. İki katından biraz daha fazla. Bu da 39 binde.
Ve otomatik vites. Yani genel olarak baktığımız zaman iki katı fiyat farkı var Türkiye ile araçların. Ki çok çok daha ucuza araç var. Ben böyle biraz daha kaba taslak bakıyorum. Daha uygun fiyatlı. Örneğin Volkswagen'dan Golf ve Polo'ydu sanırım. Polo oldukça uygundu. Şimdi bir de ona bakalım. Polo'ya bakalım. Evet. Corolla 51.000 real, 150 bin lira. Chevrolet Vectra var. 40.000 real, 38.000 real, 40.000 real, 120 bin lira. Jeep Renegade 2018 model 84.900 real. Yani 80 bin desek 3 kere 8 24, 240 bin lira. Pazarlıkla 200 bine falan alınır. Daha ucuza da var bu arada, 150 bin liraya, TL olarak söylüyorum, 150 bin liraya falan Jeep Renegade'ler var. Türkiye'de de 600 bin lira. Yine aynı model. Otomatik vites. 2018 model. 600 bin iyi para. Burada 240 bin, 200 bin. 3 katı. Neredeyse 3 katı Jeep. Herkeste Jeep Renegade var burada. Yani 10 arabanın 6'sı 7'si Jeep Renegade burada. Herkes uygun ve kullanışlı diye sanırım onu tercih ediyor. Gelelim Volkswagen Polo'ya. Volkswagen Polo 35.800 real. Yani 100 bin lira. Bir motor, 90.000 kilometre, hatchback. Vites nerede yazıyormuş? Vites otomatik herhalde o. Aynen, belirtilmemiş. Belirtilmemiş. 2012-2013 model Volkswagen Polo 100 bin lira. Türkiye'de de ucuzdur diye tahmin ediyorum Volkswagen'lar. 100 bin, 150 bin civarıdır diye düşünüyorum. Ama genel olarak hep iki katı fiyat çıktığı için o da 200 bin lira falandır diye tahmin ediyorum. Burada bu arada Fox, fark ettiyseniz Fox diye yazıyor. Polo diye bir modeli yok. Fox var. Bir motor 2015 model 227 bin lira. 2010 model 250 bin lira. İki katı, iki buçuk katı fiyat farkı var. Yine baktığınız zaman bayağı bir fiyat farkı var Türkiye ile Brezilya arasında. Bu arada Brezilya ile Türkiye'nin asgari maaşları hemen hemen aynı. Fakat herkes neredeyse kendi işini yapıyor ve çoğu kişi asgari maaş almıyor. Asgari maaşın 2 katı, 3 katı, 4 katı ücretle çalışanlar var. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Buranın da ekonomisi çok iyi değil ama araba fiyatları yine Türkiye'ye göre yarı yarıya fark ediyor. 182 bin lira. En ucuz bulduğum araba 2012 dizel 250 binde.
Evet. Burada da 90 binde 100 bin lira. Neyse, gelelim ev fiyatlarına. Ev fiyatları da şimdi bölge bölge değişiyor. Sao Paulo'yu Ankara gibi düşünebilirsiniz. Başkent gibi, sanayi şehri, her yer fabrikalar, işler. Orada fiyatlar ayrı. Rio de Janeiro'da ayrı. Burası Rio de Janeiro. Antalya gibi, İzmir gibi turistik 700 bin real. Yani 2 milyon 400'e alabilirsiniz. Hemen başka evlere bakalım. 550 bin reale var. O da 1,5 milyon. Burada şimdi arama yapalım. Bir de Sao Paulo'ya bakalım. Sao Paulo'yu da merak ediyorum ben. Sao Paulo'da fiyatlar nasıl? Bence biraz daha pahalıdır ama bakalım. 800 bin reale var. 350 bin reale var. 1 milyon lira. 2 oda. Bir salon sanırım. Bilmiyorum, bir garaj. 580 bin reale var. 1,5 milyon lira. 2 milyon reale var. 6 milyon lira. Malikane gibi bayağı 7 banyo diyor, 5 oda diyor, 6 bir şey diyor. Bayağı büyük. 120 metrekare, 2 oda, 2 banyo, 1 salon ya da bir garaj. Tam anlamadım onu. Yaklaşık 1-1,5 milyona güzel geniş daire bulabiliyorsunuz. Ben bir de Paraty'yi çok merak ediyorum. Kaldığımız bölgedeki evleri. Genelde burada satılık ev çok yok. Dikkatimi çektiği kadarıyla genelde hep kiralık var. Ve otel falan çok satılık. Pansiyon, otel satılık. Onları da iyi fiyata satıyorlar diye tahmin ediyorum. 10 milyon real. O neymiş? Evi denizi satıyorlar herhalde. 450 bin reale 105 metrekare yer var. Yine 2 milyon real. 950 bin reale 225 bin. 225 metrekare. Paraty'de çok satılık ev yok. Paraty için bir şey diyemeyeceğim ama genelde de ev fiyatları bu şekilde.
Evet, Brezilya'da ev fiyatları ve araba fiyatları bu şekilde. Ben bulduğum sitelerden ortalama fiyatları gösterdim. Daha yüksek ya da daha düşük araç ve ev fiyatları olabilir. Bunları buldum, bunları gösterdim. Umarım size de bir faydası dokunmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Ben şimdi Luna'ya bakmaya gidiyorum. Hoşçakalın.